Beklenen bir cezaydı. Yani hükmen mağlup sayılacağı zaten e, kesindi. dört milyon lirada bir para cezasından bahsediliyor. E, önce istersen bu cezayı nasıl değerlendiriyorsun? Oradan başlayalım. Ondan sonra birkaç sorum daha olacak.
Beklenen ceza aslında e, tazminat olarak bu süreç değerlendirildi. Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu e, hükmen mağlubiyetle birlikte e, bu organizasyon için yapılan masrafları tahsil etmiş olacak Fenerbahçe'den. Eğer sahaya hiç çıkılmasaydı başka cezalar da gelecekti. İşte yönetim kuruluna, yöneticilere bir yıla kadar hak mahrumiyeti gibi cezalar da gelecekti ama o yola gitmeyi tercih etmedi Fenerbahçe. Ee, biz daha önce sizinle de yayınlarda konuşmuştuk. Yani bir şekilde sahaya çıkmış olmak, U on dokuz takımıyla da olsa bir sahaya çıkmış olmak gerekiyordu. Bunu yaptı Fenerbahçe. Sahada temsil edildi ve sonra sahadan çekildiği için bunun karşılığı olarak da e, özellikle e, Futbol Federasyonu e, dört milyon lira tazminatla Fenerbahçe'nin hükmen mağlubiyetiyle karara bağlamış oldu süreci.
O gece e, Fatih konuştuğumuzda e, senaryolardan bir tanesi kupaya bundan sonra mesela bir yıl ya da iki yıl katılma cezası da gelebileceği şeklindeydi. Şimdi bu e, açıklanan karar e, anladığımız kadarıyla böyle bir ceza yok. E, bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani ceza sence e, yeterli mi? Or- yani e, oranlı bir ceza mı yoksa daha ağır bir ceza gelebilir miydi? Ne düşünüyorsun?
Şöyle, e, Süper Kupa'nın talimatnamesinde aslında böyle bir madde yok. Serhan Bahçı, Başbahçıvan. Yani şöyle, e, Süper Kupa'da katılmazsanız hükmen mağlup olursunuz ve karşılığında işte yaptırımlar bunlardır. Yöneticiler işte sahaya çıkmadığınız için şu şu cezaları alır, kupa rakibe verilir gibi maddeler var. Ama e, eğer katılmazsanız bu e, sürecin devamında şu kadar kupaya da katılmayacaksınız, bunun karşılığında bu da olacak gibi maddeler yok. E, Futbol Federasyonu Disiplin Talimatnamesi'nin yirmi beşinci maddesinde Süper Lig'de maçtan çekilirseniz ne olacağı var. Eksi üç puan var, artı çıktığınız maçta da hükmen sayılacaksınız. Eksi altı puanı tekabül ediyor. Bunun karşılığında bundan sonraki süreçte yaşayacaklarınız belirtilmiş. Ama Süper Kupa için böyle bir şey hiç yaşanmadığından daha önce talimatnameye de bu konulmamış. Emsal gösterilerek Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu böyle bir karara imza atmış oldu. Aslında daha önce böyle bir şey yaşanmadığı için çok büyük kararsızlıklar da vardı. Ve verilen ceza günü kurtarmak adına bundan sonraki süreçte mutlaka e, federasyonun Süper Kupa talimatı tekrar elden geçirilecek ama bugünü kurtarmak adına e, Fenerbahçe'yi de çok fazla yıpratmayacak bir ceza olsun anlamında e, bir ceza olarak öngörülmüş. dört milyonda tazminat olarak oradaki masraflar karşılansın anlamında bir tercih. E, bunun dışında çok da fazla ceza verilmemiş. Ama dediğim gibi e, federasyon Süper Kupa talimatnamesinde mutlaka bundan sonrası için değişiklik yapacaktır.
E, tabii kanunen Fenerbahçe'nin bir itiraz hakkı olduğunu da biliyoruz ama sence kullanır mı bu hakkını Fenerbahçe Kulübü?
Kullanmayacak. Şöyle e, sevgili Serhan, e, özellikle olağanüstü genel kurulda alınan yönetimin e, taraftarlardan aldığı, kongre üyelerinden aldığı yetkiler vardı. Bu yetkilerden bir tanesi de iki yıl e, Türkiye Kupası'na da katılmama yetkisiydi. Dolayısıyla e, zaten Fenerbahçe bundan sonraki iki yıl boyunca Türkiye Kupası'na katılmayacağını da aslında karara bağlamış oldu. E, federasyon ceza verse de katılacak ve vermese de katılacak ve bundan sonraki dönem için e, Türkiye'de e, hem kupa için hem Süper Kupa için e, Fenerbahçe'yi görmeyeceğimizi söyleyebiliriz.
Peki e, Fenerbahçe iki sene boyunca Türkiye Kupası'na katılmama kararı aldığında e, federasyondan ek bir yaptırım gel- gelebilir mi? Yani böyle bir şey var mı? Kanun var mı?
Oradaki de yine aynı süreç aslında. Biz katılmıyoruz deyince e, federasyonun buna nasıl tepki vereceğini görmek lazım. E, zira Türkiye Kupası'nda da katılmadığınızda bir sonraki yıl katılmama cezası veriliyor. Ama Fenerbahçe zaten iki yıl katılmayacak. Böyle kararlaştırmıştı.
Evet.
Bu talimatta değişiklik yapılmazsa ki talimatta değişiklik her an yapılabilir. Yani bunu e, ekstra bir kongreyi toplamaya falan gerek yok. Federasyon yönetimi e, futbol e, talimatını, disiplin talimatını değiştirebiliyor istediği zaman. Dolayısıyla bence burada da değişiklikler olacak ve bazı cezalar konulacak. E, Fenerbahçe biz e, Zira Türkiye Kupası'na bu yıl katılmıyoruz deyince talimata göre bir sonraki yıl zaten katılmıyor. E, oradaki süreç nasıl işleyeceğiz, işleyecek beraber göreceğiz. Şu an bizim için de flu aslında. Çünkü e, futbolun akışı içinde e, sen de uzun süre spor yayıncılığı yaptın biliyorsun. E, yani daha çok oynamayı biz düşündük. O, yani maçlar oynanacak ve bu oynanacak olan maçlarda neler yaşanacak, biz buna odaklandık. Ama şimdi oynanmayacak maçları, sahadan çekilmeleri, efendim oynamamak üzerine kurulu senaryoları konuşmak zorunda kaldık. Federasyon da aslında bu konuda çok ehil değil. Onlar da ilk defa böyle şeyler yaşıyorlar. Dolayısıyla bundan sonraki süreç bence özellikle federasyonun e, yönetim kurulunun aldığı bir de seçim kararı var. Seçim kararından sonra gelecek olan yeni yönetim çok büyük ihtimalle önce bu konulara bir el atacak. Yani sahadan çekilmeler ya da işte kupaya katılmamalar, ligden çekilme söylemleri, bunun gibi ifadeler, havuzu bozma ifadeleri gündeme geldiğinde ne olacağını çok net bir şekilde belirleyecek ve bundan sonra biz şunu söyleyeceğiz çok net. Süper Kupa'da da takımı sahadan çekerseniz başınıza bunlar gelir. İşte Zira Türkiye Kupası'na katılmazsanız kesinlikle şunları yaşarsınız anlamında daha net önümüzü görebileceğiz. Şu ana kadarki genel disiplin talimatnamesi Süper Lig üzerinden gidiyordu.
Evet. Fatih Demirkol, çok teşekkürler yorumların için.
Ben teşekkür ederim.